Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yeni bir Brawl Stars videosuyla karşınızdayım.
One trunk, many men abilities.
Ya bugün sizler kutu açamayacağız da. Bir tane star hediyesi açarız en azından. Ve kimse gelmiyor. Bakın bakın şu açıklamayı okuyun. Nur gibi açıklama lan. Lan bak gereken kupayı da 400 yaptım. Girin ya. Ne bu iki tanesi var. Ben bunu istiyorum. Bu. Neyse. Acaba en sonunda ne var? Hadi hep beraber bakalım.
Brawl Stars, we are in the zone.
Bakmasak daha iyi.
Supercharged up, taking trophies home. Shelly's got the broomstick, Colt the aim. We brawl in the arena, gotta win the game. Squads roll out in 3v3. Power cube stacking in the place to be. From Gem Grab to Showdown, we don't play. Every tap, every move, we be slaying all day. Jake in the house, got the subway pace. Spraying tags on trains, staying ahead of the chase. Got coins in his pocket and his mind on the track. Fresh kicks, cool boosters, and he ain't looking back. Slide left, jump right, hoverboard on. Cruising through the cities from dusk to dawn. It's a global tour, no time to quit. Teaming up with Brawl Stars, this is gonna be lit.
Yani bitmiyor bu altınlar lan. Maşallah sübhanallah. Lan bit.
Brawl Stars, we are in the zone. Supercharged up, taking trophies home. Shelly's got the broomstick, Colt the aim. We brawl in the arena, gotta win the game. Squads roll out in 3v3. Power cube stacking in the place to be. From Gem Grab to Showdown, we don't play. Every tap, every move, we be slaying all day. Jake in the house, got the subway pace. Spraying tags on trains, staying ahead of the chase. Got coins in his pocket and his mind on the track. Fresh kicks, cool boosters, and he ain't looking back. Slide left, jump right, hoverboard on. Cruising through the cities from dusk to dawn. It's a global tour, no time to quit. Teaming up with Brawl Stars, this is gonna be lit.
50 bine kadar geldim. Pes etmiyoruz arkadaşlar. Bunların sonunu bulacağız. Sonu yok vallahi, ben bulmuyorum. Görevlere bakalım. Oğlum bizim 8 savaş kazanmamız gerek. Tamam hadi başlıyorum.
Forward march!
Abone olup like atmayı unutmayın. Bildirimleri de açın. Bak keşfetimi şu video ele geçirdi. Ya çünkü bağımsız gözüküyor biliyor musun? Keşfetimi ele geçirdi ya. Sen ne? Birazdan ben şekerli çikolata yapacağım. Yani sizli çikolata yapacağım.
Jump, go.
Sizi yapacağım yani.
Score in your paws.
Art.
We are Trump.
We are strong. Leroy Sané.
Jump, not jump.
Jump man jump. O yüzden nasıl 4 kişi var? Oh my. Oha imparator mu lan bu? Bir dakika, bu gerçek imparator YTB mi?
Branches out.
Yoksa
Leash no mercy.
abi bir dakika. Ne liderlik tablosu ya savaş günü. İmparator YTB.
Amped and ready.
Ya gerçek değilmiş.
Let's jam! Rare.
Tamam sinirlenmek yok. Ya bak bir sürü güçlendirmem var, param yok.
Oh, too bad. King of the concrete!
Bende var ki bu kostüm. Sadece yok lan var mıydı bende?
Jump up, jump up and get down!
Bende bu var.
Ain't nothing but a brawl thing, baby!
Jekoli var bende.
Still friends.
Bu J Poco var ya. Yapıyor. Param olsaydı var ya bir sürü. Şunu satın alacağım.
We be slaying all day. Jake in the house, got the subway pace.
Tamam.
Spraying tags on trains and ahead of the chase.
Coins in his pocket and he's lining the track. Fresh kicks, cool boosters, and he ain't looking back. Slide left, jump right, hover on.
Bugün kutu açamayacağım.
Cruising through the cities from dusk to dawn. It's a global tour, no time to quit.
Neyse başka bir gün açarız.
Teaming up with Brawl Stars, this is gonna be lit.
Yok lan açarız. Açamayız ya da. Aga be arkadaşlar. Ben bu arada Trunk'ı da açtım diyebiliyorsunuz. Yakında edit yapacağım.
I got ants in my pants.
Bak bu editi göndereyim var ya, Ömer'den ünlü olacağım he. Oğlum 11 aboneyle kaldım lan. Benim en son 9 abonem vardı. 10 olmuştu, şimdi 11 oldu. Oğlum 11 aboneyi koyanım var ya ben. Nelere ellerimi öperim. Yasak.
Team Trunk.
Hello, hello, hello. Vurma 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 lan oğlum. Vurma lan. Vur lan oğlum vurma. Lan oğlum vurma lan. Oğlum vurma. Oğlum vurma.
You fell the tree.
Lan oğlum vurma lan.
Enjoy your victory.
Vurma oğlum, niye vuruyorsun? Allah. Şimdi o zaman siz hepiniz eşek.
Score ball.
Para gücüyle bağlama eşek.
Chunk Nazi splash. Chunk has bite.
Oğlum o zaman siz hepiniz eşek.
Hello, hello, hello.
Para gücüyle kandırma ayağınıza.
Right, Slasher. Lonely slasher.
Artık videosu. Ama nasıl açıklamıyorum.
Your picnic ends today. Chunk Nazi ball. Chunk has right.
Paylaşıyorsun. Yaman gönlüm yansa da ecel beni alsa da gözlerim kapansa da
You punch Chunk, Chunk punches you. Chunk
da gözlerim kapansa da yıldızların altında.
Chunk go smash.
Arkadaşlar sizi çok seviyorum.
Garden of Green, ready to get me.
Acıktım.
Gelin biraz video izleyelim benim biricik arkadaşlarım.
Ben küçükken bisikletimin arka tekerine plastik şişe takardım ve motor sesi gibi ses çıkardı. O zevki şu an yine yaşayacağım. Bakalım küçükken yapabildiğim kadar güzel yapabilecek miyim? Şu şişeyi biraz ezmeniz lazım arkadaşlar. Ezmezseniz olmaz. Şu araya sıkıştıracaksınız. Evet. Evet, çıkıyorum bakalım. Oo. İyi, fena değil değil mi? Devir yükseliyor, alçalıyor şu an. Güzel ama. Çok zevkli lan. Vallahi gerçek motor.
Senelerce güleceğimi bildiğim video.
Kolay gelsin.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Bize iki tane Ice White Chocolate.
Efendim?
Ice White Chocolate.
Bir şey istiyor galiba.
Efendim, anlamadım.
Sence birinin rehberinde aşkım olarak mı?
Biraz daha hızlan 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 hızlan. Hızlan hala kendine. Kardeşim ya, benim zincir koptu. Pedal atamıyorum. Ama karşıdan bisikletle uçmam lazım. Bana biraz arabayla hız verebilin. Hadi uçun ba. Hadi let's go. Bas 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 bas. Bas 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 bas. Hızlan hızlan. Hızlan hala kendine. Wow! Tamam.
Öndeki arabaya bak be. Sen ne güzel şeysin. Sen nasıl bir şeysin? Oyuncak araba gibi. Abi bu ne böyle ya? Oyuncak araba gibi ha.
Senin de motor güzelmiş ama.
Teşekkür ederim ama senin araban daha güzel.
İstersen gel.
Motordayım.
Olmaz. Ben daha önce R25 kullanmıştım.
Yok ya. Allah Allah. Ha, sürebileceksin yani.
Ben sürerim herhalde.
Kafama geçerse arabayı vermem bak.
Tamam olur.
Olur olur. Yeriz yeriz.
Harbi mi? Işık ne?
10 saniye var gel.
Bismillah. Bak bir şey olmaz değil mi?
Olmaz olmaz kanka.
Yaptığımız işe bak anasını. Oğlum. <laughs> Şaka mı bu? Yan verilir mi? <laughs> Değişelim böyle olsun. Sen onunla git eve. <laughs> Yan verir mi acaba ya? Abi iyi kaçıyor ha. Şaka maka kaç beygir lan bu? Hani müzik yok mu? Müzik hangisi, şu mu? Şu öten ne ya? Emniyet kemeri mi acaba? Şurada bir yan gelmez mi? Deneyelim mi? Haydi. <laughs> Buraya kadardı. Oyuncak gibi araba. Gerçekten çok güzelmişsin ya. Ve bir de kırmızı. Benim motor da kırmızı.
Alkol vücudun hangi bölümün?
Annen görüyor, eve gidelim İrem hadi.
Oğlum çek lan elini oradan. Niye uğraşıyorsun orayla? Ay. Oğlum çek lan elini oradan. Niye uğraşıyorsun orayla? Ay.
Hareket sende, edit bende part 3.
Şu iki tane mega kutudan da karakter çıkarsa.
Aboneme gönderdiğim elektrikli bisiklet ona ulaşmış, paketini açıyor.
Bu arada kanalıma abone olmayı unutma.
Bak ya, al abone oldum Anıl. Baba bak kaç kişi açıyorlar, danaya girer gibi. <laughs> He, hani kurguydum lan ben, kurgu diyenler götünüze gir. Sür sür Anıl'ım, Anıl piyasa yapıyor piyasa. Yazda geldi Anıl, bak şu arkaya koyuyorsun manitanı. Vın. Şaka yaptım, sakın koymaya, düşer müşer şimdi. Yenge. <laughs> Bu arada oyuncu bilgisayarı hediye ediyorum. İsterseniz abone olabilirsiniz. O kadar yani, iyi günler. Aboneme gönder.
Bu Koray. Koray en yüksek.